Sen benim hastamı Mete'ye mi ayarladın? Böyle mi ortak olacaksın sen? Arkamdan gizli kapaklı işler çevirerek mi?
Gizlilikten mi bahsediyorsun sen Emir Bey? Modern Life'de ameliyat yapmışsın benden habersiz. Klinik dışında ameliyat yapmak yasak. Bitireceğim seni.
Bitirsene. Çok merak ediyorum nasıl bitireceksin.
Benim de kendime göre yöntemlerim var sonuçta. Sen merak etme, orasını bana bırak. O kadar çabuk olacak ki sen bile şaşacaksın nasıl gittiğini.
Yapabiliyorsan yap. Senin patronluğunun bu hastanede bir hükmü yok artık.
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Senin bu hastanede hükmün yok ne demek ha? Anlatsana sen bana bunu.
Senin bu hastanede hükmün yok demek.
Allah Allah, seninkinin mi var?
Arkadaşlar. Tamam ayıp oluyor bak insanlar bakıyor. Hadi çıkın dışarıda konuşun.
Geldiğinden beri ortalığı karıştırmaktan başka bir şey yapmadın. Sana defalarca söyledim. Burası köy yeri değil. Her şeyin bir adabı, bir usulü var burada.
Bana bir daha köyden bahsedersen yemin ederim tekmeyi yersin.
Şuna bak ya. Laflara bak ya. Kimle konuşuyorum ben ya?
Anlaşılmıyor ki, bu mesafeden de anlaşılmıyor. Aslında ben kavga etmelerini olumlu buluyorum. Çünkü o da bir paylaşım yöntemi. İçlerindekileri dışa vuruyorlar.
Öyle mi oluyor?
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Çok böyle fısıltıyla kavga ediyorsunuz. Duyamadık da biraz yanaşalım, yakınlaşalım dedik be.
Şuna bak ya. Kavga, gürültü, karmaşa ne ararsan var. Kliniğin adı çıkacak senin yüzünden.
Emir haklı. Haklı Emir. Böyle klinik falan yönetilmez. Ya uzlaşın ya dağılın.
Ne bu böyle Emir haklı, Emir haklı? Kliniğin sloganı mı o?
Emir haklı.
Değil haklı, ben haklıyım.
Arkadaşlar bizi yalnız bırakır mısınız?
Peki.
Hoşuna gidiyor değil mi bütün bu olanlar? Patronluğunu sağlama alıyorsun.
Madem patron olacaksın, git aşağıdaki krizi çöz önce.
Kimi ameliyat ettiğini öğrendim.
Kimmiş?
Aydan Güler.
Aferin. Öğrenmişsin nasıl öğrendiysen.
Hala bir şeyler gizliyorsun. Adım gibi eminim. Sen oyuncuyla kanka falan olmazsın. O kadar popüler bir kadına bedava ameliyat da yapmazsın.
Yumuşak bir kalbim var, ne diyebilirim ki?
Çok yumuşak. Baya.
Nereye?
Aydan Güler'le görüşmeye. Bakalım bana neler anlatacak.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Ayşe ve Bade Hanımlarla ilgileneceksin.
Madem patron sensin, ben bozdum, sen düzelt.
Ya bıktım senden ya. Bıktım, 2 günde bıktım senden ya. Ne o? Kuşlardan haber mi bekliyorsun? Ne oldu? Bulabildin mi Aydan Hanım'ı? Bulamadım mı yoksa? Aydan Hanım senin gibi değil. Yoğun bir kadın. İşinde gücünde.
Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar. Emir Demirhan.
Üçüncü de?
Hikayenin o kısmını ben yazıyorum. O zaman görürsün.
Sen gerçekten inanıyorsun beni bu klinikten attırabileceğine.
Hem de çok.
Ve bu kliniğin patronu olmak istemiyorsun, öyle mi?
Benim derdim klinikte değil. Benim derdim seninle.
Sen bana kur mu yapıyorsun?
Sen buna kur diyorsan hiçbir şey bilmiyorsun.
Yanakların kızardı. Dermatoloğa görün istersen. Görüşürüz Armağan Hanım. Efsun, sen beni etik kurula mı çıkarıyorsun? Ben doktorluk kariyerimde bir kez bile çıkmadım o kurula. Benim cerrahlığım sorgulanırsa, bu duyulursa...
Kimse seni sorgulamayacak. Cerrahlığını da. Senin o ameliyatta bir hatan yok Emir. Bunu hepimiz biliyoruz. O kurulu toplamayacağım. Merak etme, bana inan.
Sana inanayım mı? Sanki bu mümkünmüş gibi.
Pardon? O ne demek şimdi?
Sen daha bugün beni attıracağını söylemedin mi? 3 aylığına gelen biri için fazla hırslısın. Hem mesela Pervin Hanım'la nasıl bir anlaşmam var hala bilmiyorum.
Onu arayıp kendisine sorsana. Çok yakınsınız ya.
Bu ortaklık yürümüyor. Orası net. Açık konuşalım. Sen bana güvenmiyorsun, ben de sana güvenmiyorum.
Şunu bileydin. O yüzden ya sen gideceksin ya da ben.
Aynen öyle.
Gerekmedikçe de bir araya gelmeyelim.
Bana uyar.
Anlaştık.
Anlaştık.
<laughs> Anlaştık.
Efendim Cem söyle. Ne? Ne kazası? Neredesin? Hangi karakoldasın? Tamam geliyorum. Ne oluyor?
Hadi hadi hadi. Cem karakola düşmüş demedin mi? Yürü, bana ihtiyacı olabilir.
Cem benim kardeşim. Sana ne oluyor?
Senin de ihtiyacın olabilir.
Ya biz daha 3 dakika önce bir araya gelmeyeceğiz demedik mi?
İş başka, bu başka. Ben insanlık damına geliyorum. Ne bakıyorsun bana öyle? Yürüsene.
Sen benim başıma bela mısın?
Senin için gelmiyorum. Cem için geliyorum. Anladın mı? Hem ben gençken karakola çok düştüm. Anlarım onun halinden.
Kaza yerindeymiş zaten. Karakolda değilmiş şu an.
E tamam işte. Ben doktorum. Kaza yerinde de işe yararım.
Bunu hatırlattığın iyi oldu. Doktor.
Unutma bir de.
Unutmak ne mümkün ya? Unutturur musun?
Unutturmam. Sürsene be, sürsene şu topu daha düzgün sür. Ben senden daha iyi top koştururum. Allah kahretmesin seni. Senin yapacağın işi gözlük tak. O gözüne gözlük tak. Görmüyorsan gözlük takacaksın. Bu kadar basit ya. Koş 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 koş. Allah seni kahretmesin. Maç bitiyor. Maç bitiyor. Daha gol yok. Gol yok. Her şeyi mahvettin. Her şeyi mahvettin senin ben. Tüh! Topuna senin ben. Hadi, hadi, hadi.
Baskı sonuçsuz. Bakalım oyuncu değişikliğinden sonra ev sahibi takım daha etkili olabilecek mi?
Efsun? Efsun. Efsun ne oldu? İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Nerede o adam? Gitti mi?
Hangi adam be?
Sen ne yapıyorsun burada?
Totem yapıyorum. Konuşma. Şşş.
Bir atak girişimi var orada.
Tamam, sakin.
Şu an
Sen maç mı izliyordun bağıra çağıra?
Evet, sen ne sandın? Emir dur. Dur totem, toteme gel. Toteme gel. Otur şuraya. Totem hadi. Hadi totemdeyiz. Yap ellerini şöyle yap ellerini şöyle yap ellerini.
Usul usul adeta yaklaşıyorlar.
Ağzını açma, ağzına vur. Sus.
Savunması var. Bakalım orada bir itiş kakış oldu ama top çıktı
Aa, penaltı be! Penaltı be! Penaltı be! Evet! Penaltı! Bak gördün mü? Zihin gücümle penaltı verdiririm. Gördün mü? Hadi. Hadi. Hadi bu gol olursa aldık bu maçı. Maç bizim. Hadi Kara Kartal'ım. Hadi göster kendini be. Hadi. Hadi Kara Kartal. Totem. Toteme gel. Toteme gel.
Ne totemi?
Otur şuraya düzgün. Otur şuraya toteme gel. Totem bak benim gibi. Böyle. Ellerini şöyle yap. Şöyle. Şöyle yap Allah'ım. Heh, böyle. Tamam. Tamam hadi toteme. Konuşma. Gülme. Gülmek yok. Konuşmak yok.
Sen fanatik misin ya?
Fanatiyim ben. Ben büyük fanatiyim. Geliyor. Vur, vur, vur. Gol!
Ne oldu öyle be?
Üzerime atladın.
Tutamadın mı? He? Tutamadın mı? Koca adam tutamadın mı? Dik duramadın mı? He?
Gafil avladın beni.
Gücün her şeye yetiyor Allah Allah. <laughs> Aldık mı? Çak! Çak! Aldık vallahi aldık. Vallahi aldık. Ne maçtı ama. Oo, ne maçtı be. Ay, su içer misin? Ha? Su içer misin? Su iç. Su iç, su iç, bir yudum su iç. İç suyunu. Ah, ay kanter içinde kaldım. Sanki ben top koşturdum 90 dakikadır. Kara kartalım be. Beni mahcup etmedi. Teşekkürler.
Sen bunun için mi koşa koşa eve geldin?
Evet. Başka ne olacaktı? Kara Kartal'ın maçı var. Kaçırır mıyım? 2 dakikan var mı? Sana bir sürprizim var.
2 dakikam var.
Güzel. O yüzden yapıyorum işte ellerimi öyle. Totem olarak. Şans getiriyor. Bak nasıl aldık maçı.
Ya her şeyi anladım da kahve fincanını niye fırlattın aşağı?
Ya ben senin alt katta olduğunu unuttum. Öyle deliriyorum ben. Gözüm bir şey görmüyor. Fırlatmışım atmışım işte.
Fark ettim.
Üzüm?
Afiyet olsun.
Ya ortaokulda beni seven bir çocuk vardı. Ben bir gün yine kahvede maç izliyorum. Bu geldi yanıma, dikkatimi dağıttı. Böyle cır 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 konuştu. Ben onun fincanı attım, gol oldu.
Çocuğa ne oldu?
Korktu herhalde benden biraz. Uzaklaştı sonra. <laughs> Görmedim bir daha.
İşte bu olay genel olarak erkeklerle ilişkini özetliyor.
Bana ne be? Ben ne yapayım? Korkmasın erkekler de bu kadar. Aha! Program başlıyor. Gel yanıma gel. Başladı program. Bak şimdi izle.
Sevgili Onurcuğum, şu an futboldan daha önemli bir konu var. Sevgili doktorum Efsun Armağan'a buradan teşekkür etmek istiyorum. Bana yaptıklarından dolayı. Bir de kendisine bir söz vermiştim. O sözü de yerine getirdim ve yarın kendisine yolluyorum. Bütün Beşiktaş futbolcuların imzaladığı Beşiktaş formasını sevgili doktorum Efsun Armağan'a gönderiyorum.
<laughs> Duydun mu? Duydun mu? Hepsini imzalattı ya. Hepsini imzalattı.
Sürpriz dediğim bu muydu?
Evet buydu.
Sen gerçekten imzalı bir tişörte mi sevindin bu kadar?
Evet. Başka ne olacak? Of çok güzel.
Gerçekten inanılmazsınız Armağan Hanım.
Beni yine iltifatlara boğuyorsunuz Emir Demirhan. <laughs>
Ben futboldan anlamam. Ama benim de kendimce birkaç numaram vardır. En basitini gösteriyorum ama.
Neymiş?
At üzümü.
Üzüm?
Gönder gelsin.
Aa. Atıyorum.
Ha.
Aha! Şansına girdi, balına girdi o.
Bal mı? At bir tane daha.
Tamam.
Oha, nasıl yapıyorsun ya? Emir? No, Emir? Emir? Emir! Emir! Çok kötüsün sen. Çok kötüsün yani. Gerçekten boğuluyorsun sandım. Çok ayıp ya.
Seni denedim. Ölmek üzere olsam beni kurtarır mısın, bırakır mısın diye.
Bırakır mıymışım?
Bırakmaz mısın?
Bırakma.
Anlat bakalım. Nereden geliyor bu futbol aşkı? Babam mı Beşiktaşlıydı?
Yok be. Babamın futbolla alakası yok. O da senin gibi. Ben evden çok Binnurlar'da vakit geçirirdim. Onun 7 tane kardeşi var. Çoğu da erkek.
Maşallah.
<laughs> Maşallah hepsi koyu Beşiktaşlı. Yani benim futbol kartlarım, rozetlerim, atkılarım, formalarım, bir sürü şeyim vardı. Abilerim sayesinde ilk kahvede maç izleyen kadın ben olmuştum. <laughs>
Onu Antep'te gördüm. Sen kahveye girince bütün erkeklerin ödü patladı. Ben dedim A kızı falan diye herhalde korkuyorlar ama.
O da var tabii. <laughs>
Peki kahvelerde takılırken okul hayatın nasıldı?
Ya, akademik olarak her zaman bir numaraydım tabii ki de. Biraz da asi bir kızdım.
Ah, sen. Yani sen ve asilik. Bak buna şaşırdım. Buna şaşırdım. Beni şaşırttın.
Çok üzdüler beni. Annem beni terk edip gidince. Çok üstüme geldiler. Çok konuştular. Ama sonunda kendimi saydırdım. Bana saygı duymayı öğrendiler. <laughs> Öyle yani. <laughs> İyiydi ama derslerim çok iyiydi.
İşte bu da bizim Mete ile hikayemiz.
Seni bayağı kıskanıyormuş. Çok üzüldüm onun için.
Yıllardır aynı Mete. Hiç değişmedi.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Emir. Gün doğmuş.
Oha. Biz kaç saattir konuşuyoruz ya? Çayıma ne koydun doğruyu söyle hemen.
<laughs> Hiçbir şey. Şu manzaraya bak. Şu güzelliğe bak. İnsanı bütün dertlerini unutturuyor.
Öyle.
Seni de tuttum bu saate kadar. Ne oldu?
Dün gece buraya gelmeden önce evde misafirim vardı, onu unuttum.
Misafir? He, öyleli misafir. Ayıp olmuş. Neyse sen alırsın gönlünü.
Umarım. Bu gece benim için çok güzeldi. Teşekkür ederim. Ben artık gideyim.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sallamak ne kızım ya? Salak mısın?
Aslı. Kusura bakma.
Oy. İyi ki geldik ha.
Tadına baktın mı sen? Hiç içmedin.
Ha, içeyim kanki.
İç kanki.
Oo.
Ne o aha?
Yaradana kurban be.
Oh, oha, oha, oha.
Oha oha ne oha? Ben Amerika'da kaç tane yaptım bunlardan biliyor musun sen? Ya sen bana herhangi bir adamı getir. Ben sana 3 günde Emir Demirhan yapayım.
Peki ya o bakışlar, ya o gülüşler, ya o mavişlik, onları da yapabilir misin? Yapamazsın bence.
Yeter be. Bak önüne.
Tamam ya.
Yedin yedin.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum. Yani tatlı ekşi bir şeyler olsun. O ananaslı mı?
Evet.
Tamam o olsun.
Tabii efendim.
Bol buzlu olsun. Şöyle serin serin ferahlayalım. Çok sıcak hava. Kaç derece bugün ya? Şansımıza da.
Sıcak bastı galiba.
Ha, yo <laughs> gayet iyiyim ben. Çok iyiyim. Çok serin burası hatta ben üşüyorum gerçekten. Neyse. <laughs> Müsaitsen sempozyumdan sonra biraz konuşabilir miyiz?
Olur. Akşam 7'de yemek yiyelim.
Yo, öyle büyük bir organizasyon yapmayalım. Ayaküstü konuşalım sonra dağılalım gidelim.
Ne bileyim birkaç gündür benimle konuşmaya çalışıyorsun ya. Önemli bir şeyler konuşacaksın sandım.
Benim biraz kafam karışık da. Neyse ben sempozyumdan önce seni <laughs> yormayayım. Sonra konuşuruz.
Olur mu öyle şey? Senin düşüncelerin, görüşlerin benim için çok önemli. O zaman akşam 7'de.
Akşam 7'de.
Ciao.
Bu da yeni çıktı. Çav çav çav. Eline sağlık.
Emir'le aynı ortamda bulunmak istemiyorum. O yüzden projeksiyondan izleyeceğim.
İyi, ben de hem bir taraftan yer içeriz güzel olur.
O zaman ben niye gidiyorum? Ben de sizinle geleyim.
Ben içerideyim.
Ben de. Bak bak. En ön sıradan izleyecek kesin.
Yalaka, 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 sarı kafa yalaka.
Ben dışarıdaki projeksiyondan izleyeceğim.
Ne oldu?
Çok kalabalık şimdi içerisi, hiç girmeyelim.
Ne oldu?
Ya şimdi bütün ünlü plastik cerrahlar burada. Herkes yeni bir şey öğrenmeye gelmiş. Yeni teknikler, yeni ürünler konuşulacak. Ben sadece bir dermatoloğum. Çok saçma geldi.
Şimdi böyle deyince bana da saçma geldi. Gel gidelim.
Gidelim.
Blooming Beauty ailesi olarak yeni bulduğumuz teknikten sonra mezoterapi, liposuction gibi hiçbir yönteme gerek kalmadan bu operasyonları gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi sahneye Kaya Demirhan'ı davet etmek istiyorum. Ve sizlerin huzurunda onu tebrik ediyorum.
Baba oğul barışmışlar galiba.
Bir şey var Binnur. Emir'de bir tuhaflık var.
Bence de.
Ben kendisine böyle güzel bir sunumla bizi aydınlattığı için teşekkür ediyorum. Ve gene mikrofonu ben Emir Demirhan'a bırakıyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim. Evet, şimdi de Mr. Campbell'ı sunumunu yapması için sahneye davet ediyoruz.
Thank you so much for listening. Thank you.
Hayatımda izlediğim en kötü sunumdu.
Mr. Campbell'a sunumu için teşekkür ederim.
Bu adam üstün zekalı. Çok düşündüğü için konuşmayı beceremiyor.
Ha. Sen nereden tanıyorsun Amerikalı estetisyeni?
<laughs> İnternette görmüştüm.
Başka sorusu olan?
Soru cevaba geçtiler.
Buyurun. Emir Bey.
Kliniğinizin bugünkü gelmiş olduğu başarıda sizin payınız oldukça büyük. Türkiye'nin en bol ödüllü ve en iyi estetik cerrahlarından birisiniz. Kliniğin ve kariyerinizin geleceğiyle ilgili ne tür planlarınız var acaba? Biraz bahsedebilir misiniz?
Öncelikle güzel sözleriniz için teşekkür ederim. Bu kliniğin bugünkü haline gelmesi sadece benim değil, tüm ekip arkadaşlarımın başarısıdır. Bugün dünyanın sayılı kliniklerinden birinin başındayım. Ama artık yeni maceralara yelken açma, bir değişiklik yapma zamanı geldi. Cerrah ve yönetici olarak klinikteki görevimden istifa ediyorum.
Nasıl ya? Biliyor musun? Haberin var mı senin? Aa.
Tabii yeni gelen tekliflere de açığım. Hepinize teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İstifa mı dedi o? Doğru mu duydum ben?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.